Grafik veriler şu yöntemle veri tabanı ile ilişkilendirilebilir. Düzenle menüsünden toplu obje değiştir işlemine girilir. Veri tabanı ile ilişkisi kurulacak veriler grafik ekrandan seçilir. Örneğin görünen ticaret alanlarını seçelim. Seçim bittikten sonra sağ klik yapılır ve açılan menüde CS sınıfı satırından objenin kaydının oluşması istediğimiz sınıf tablosu seçilir. Aynı menüde CS bağlantı anahtarı tanımlı ise silinerek o hanenin boş kalması sağlanır ve tamam butonu ile çıkış yapılır. Daha sonra objeleri yönlendirdiğimiz sınıf tablosu açılır. Açılan sınıf tablosunun üzerinde herhangi bir yerde fare sağ tuş yapılarak CS ilişki sihirbazı çalıştırılır. Tabloda kaydı olmayan NCZ objeleri için kayıt oluşturulsun seçeneği aktif yapılarak sonraki butonu ile işleme devam edilir. Bir sonraki ekranda seçilen NCZ objelerinin silinmesi isteniyorsa bu seçenek işaretlenir ve ileri ve bitir butonları ile işlem tamamlanır. İşlemin sonunda objelerin kayıtlarının oluştuğu gözlemlenir. Aynı şekilde seçilen yöntemle diğer tüm veriler veri tabanına aktarılır.